Bu sene de güzel bir umre oldu. Bir tane hacı ablamız elhamdülillah Kabe'nin önünde hanımların yapmış olduğu bir organizasyonla çarşafı şerif giymiş. Demişler ki madem Kabe'nin bir örtüsü var, Allah Kabe'yi bile çıplak bırakmamış. O zaman Müslüman kadınların da bir örtüsü var demiş. Kabe'yi muazzamayı üstüne giymiş. Elhamdülillah. Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Rabbim diğerlerine de nasip eylesin inşallah. Ben oramı kapatamam, buramı kapatamam ama ben seni toprağa gömdüm mü kefenle kapatacağım. İster şimdi kapat, ister kapatma. Bak yıllardır vaaz ediyorum. Diyorum ki niye sohbetlere devam edemiyorsunuz? Niye istikrar sağlayamıyorsunuz? Hep size aynı şeyi anlatıyorum. Kafanız üşütüyor. Üstünü kapatın diyorum. Hala üstü açık sunroofla geziyorsunuz. İçeriye ne oluyor üstü açık gezince? Araba pislik bulaşıyor değil mi? Ya yağmur girer, rüzgar gelir, biri çöp atar, pislik bulaşır değil mi? Üstünü kapatacaksın ki pislik bulaşmasın. Bak Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırrı ne buyuruyor? İki tane yer diyor cehennem ateşi Allah'ın izniyle görmeyecek. Ama her tabii ki bunu kullanan değil. Taşımasını bile kafayı taktım sarıya devam. Yok. Çarşafı gideyim devam yok. Sağlam bir şekilde gerçekten namusun, iffetini, şerefini koruyan bir adam diyor. İki tane yer cehennem ateşi görmeyecek. Bir, çarşafın altı. İki, sarığın altı.